Başlangıçta sadece bir kitaptı. Kapağı yoktu, sayfaları elle yazılmıştı. Ama onu okuyan herkes aynı kabusun içine çekildi. Ve o rüyada sadece bir şey vardı. Sonsuz bir koridor ve kapısı olmayan bir oda. Şimdi siz bu olayı dinleyeceksiniz. Ama sakın unutmayın, bazı kapılar görünmezdir ve bazıları sadece rüyada açılır. iki bin yirmi bir yılında İstanbul'da tadilata giren eski bir üniversitenin arşiv katında tozlu, metal bir dolabın arkasında gizlenmiş tek bir kitap bulundu. Kitabın kapağı yoktu, sayfaları elle yazılmıştı. İlk sayfada ne başlık ne de yazar ismi vardı. Sadece şu cümle: İçeri girmek istiyorsan uykuda kalmalısın. Kitap üniversite yönetimine teslim edildi. Ancak kısa süre içinde kitabı sadece üç dört sayfa okuyan görevliler arasında aynı kabusun tekrarlandığı fark edildi. Hepsi aynı şeyi anlatıyordu. Karanlık bir kütüphane, sadece bir sandalye ve odanın ortasında duran siyah kapaklı bir defter. Ne zaman dokunsam içimden bir şey eksiliyordu. Olayı araştırmak üzere üniversite geçmişi tarandı ve ortaya çıkan bilgi bu kitap bin dokuz yüz seksen yedi yılında okuldan atılan bir profesörün eşyalarıyla birlikte kaybolmuştu. O profesör psikoloji bölümünden Doktor Haluk Eren'di. Ama ne garip ki Haluk Eren'e dair hiçbir nüfus kaydı bulunamadı. Sanki o kişi hiç yaşamamıştı. Kitap üniversite içinde akademik kurul tarafından incelenmeye başlandı. Kurula gönüllü olarak katılan öğrenciler ve araştırma görevlileri her biri sırayla kitabın beş altı sayfasını okuyarak izlenimlerini aktarıyordu. Ama bir hafta içinde katılımcıların çoğu gece uykularında bağırarak uyanmaya başladı. Bazıları sabaha kadar hiç konuşmadan gözlerini sabit bir noktaya dikip oturmuş şekilde bulundu ve neredeyse hepsi aynı rüyayı anlatıyordu. Kütüphanedeyim, raflar sonsuz, ışık yok ama görebiliyorum. Ortada bir masa var. Masanın üzerinde bir başka kitap. Ama bu defa kitap bana bakıyor gibi. Bu durum tıbbi incelemelere taşındı. Nörologlar katılımcılara uyku sırasında E E G testi yaptı ve sonuçlar alışılmadık bir örüntü ortaya çıkardı. Her rüya sırasında beynin verdiği sinyaller senkronizeydi. Katılımcıların beyinleri rüyada aynı anda aynı bölgelerde aktivite gösteriyordu. Bir doktor şunu söyledi: Bu sadece bir kabus değil, bu paylaşılan bir zihin deneyimi. Biri bu insanları aynı yere çekiyor ve orası gerçek olabilir. Ama bir detay gözden kaçıyordu. Tüm bu deneyime katılan kişilerin sayfaları okuma sırasına göre rüyadaki kitap da değişiyordu. İlk okuyanların rüyasında kitap boştu. Sonuncularınkinde ise içindekiler yazılmaya başlamıştı ve yazılan cümleler gerçekte söyledikleri cümlelerdi. Sanki biri onların dünyasını kopyalıyordu.
Deney sürecine katılan öğrencilerden biri Nehir Gökçe isimli üçüncü sınıf psikoloji öğrencisiydi. Nehir kitabı sadece altı sayfa okumuştu ama rüyasında hep aynı ses tarafından uyarıldığını söylüyordu. Uyanma, daha bitmedi. Eğer uyanırsan dışarı çıkamazsın. İlk başta panik atak zannedildi ama Nehir bir sabah yurtta yatağında yoktu. Kapı kilitliydi. Güvenlik kamerası kayıtlarında odasından hiç çıkmadığı görülüyordu. Yatakta yalnızca bir nesne kalmıştı. O da kitabın arasına sıkıştırılmış, sonradan eklendiği belli olmayan bir yaprak kağıt. Üzerinde sadece bir cümle vardı. Yazmaya devam ettikçe var olacağım. Bu olaydan sonra üniversite yönetimi kitabı inceleme sürecini durdurdu. Ama bu sefer başka bir şey oldu. Deneye katılan kişilerin hiçbiri artık rüya göremediğini iddia ediyordu. Yani uyuyorlardı, uyanıyorlardı ama geceye dair hiçbir hatıraları kalmıyordu. Nörolojik testlerde ise beyinleri R E M evresinde donup kalmış gibiydi. Bir doktor rapora şu notu düştü. Sanki biri onların rüyalarını çalmıştı. Ve aynı gün psikoloji fakültesinin kapısına bilinmeyen biri tarafından bırakılan bir not bulundu. Son sayfayı kim okursa uyanamaz. Nehir Gökçe'nin kaybolmasından sonra üniversite yönetimi kitabı özel güvenlikli bir arşiv odasına kilitledi. Kilitli dolap kamera sistemine bağlandı. Ama bir hafta sonra kitap yoktu. Kamera kayıtlarında hiçbir şey görünmüyordu. Dolabın kapısı hala kilitliydi ama içerisi boştu. Olayı araştıran güvenlik görevlilerinden biri ifadesinde sadece şunu söyledi. Kitap kendi kendine gitmiş gibiydi. Gerçekten bir ses duydum. Bana dedi ki ben artık seçerim. Okuyanı değil. Aynı dönemde farklı şehirlerde yaşayan, deneye hiç katılmamış üç kişi benzer semptomlarla hastanelere başvurdu. Üçü de rüya içinde rüya yaşadığını, uyanmak istediklerinde odada bir kitapla karşılaştıklarını söyledi. O kitap aynıydı. Siyah, kapaksız, elle yazılmış. Bir psikiyatrist hastalardan birine şu soruyu sordu. Peki kitabın içeriğinde ne vardı? Cevap ürperticiydi. Benim hayatım. Her sayfa benim hatırlamadığım bir anımı anlatıyordu. Ama en sondaki sayfa gelecekte öleceğim günü yazıyordu. Bu kişiler arasında bir bağ olmadığı ortaya çıkınca olay ulusal bir araştırma komisyonuna taşındı. Ancak dosya kısa sürede kapatıldı. Gerekçe ise toplumsal panik yaratabilecek kontrolsüz bilgi. Fakat kitap durmuyordu. Yeni okuyucularını kendisi seçmeye başlamıştı. Üniversitenin eski kayıtları incelendiğinde kitapla ilgili ilk kaydın bin dokuz yüz doksan dört yılında yapıldığı görüldü. Ancak o dönem arşivden sorumlu olan profesörün adı dosyada şöyle geçiyordu. Profesör Doktor E L M. Hiçbir fakülte çalışanı bu isimde birini tanımıyordu. Arşivdeki personel listelerinde de adı yoktu. Ancak kütüphane giriş kayıtlarında E L M adının tam yetmiş iki kez sisteme girildiği tespit edildi. İşin daha garip tarafı ise şuydu. Bu girişlerin hepsi gece sıfır üç on birde yapılmıştı. Yani bina kapalıyken.
Bilgi işlem sistemi incelendiğinde erişimlerin manuel değil otomatik olarak yazıldığı, yani sistem dışı bir kaynaktan tetiklendiği ortaya çıktı. Bir siber güvenlik uzmanı ise şöyle söyledi. Bu bir kişi değil, bir varlık gibi kendini yazar olarak kodlamış ve sistemde yer kaplamıyor. Sadece iz bırakıyor. Sanki geçmişle gelecek arasında kendine bir aralık bulmuş gibi. Güvenlik uzmanının araştırmasından sonra olayı araştıran eski bir arşiv memuru gizlice sakladığı bir not defterini basına sızdırdı. Defterdeki bir sayfada şu not yazıyordu. Yazar yok çünkü hala yazıyor. Herkes son sayfaya geldiğinde hikaye biz oluyoruz. Bu noktada üniversite resmi olarak kitabın varlığını reddetti. Arşiv kapatıldı, kayıtlar silindi ama rüyalar devam etti. iki bin yirmi üç yılında artık kapanmış olan üniversite binasında görevli bir gece bekçisi bina içinden gelen bir ışığı fark etti. Işık kütüphane katından geliyordu. Ancak o kat yıllarca mühürlüydü. Bekçi kamera kayıtlarını incelediğinde bir şey fark etti. sıfır üç on birde kapalı olan güvenlik sistemleri kendiliğinden açılmıştı ve içeride kitap okuyan bir silüet vardı. Ertesi sabah bina kontrol edildiğinde kütüphane odasında eski bir masa, açık bir kitap ve boş bir sandalye bulundu. Kitabın son sayfası açıktı. Sayfa boştaydı ama kağıdın yüzeyinde parmakla çizilmiş gibi tek bir cümle yazıyordu. Bu satırları okuyan kişi hikayenin yeni yazarıdır. O günden sonra o gece orada görevli olan bekçi kayıplara karıştı. Evinde yalnızca bir kitap bulundu. Kapağı yoktu. İçeriği eksik anılar, başkalarının hayatlarından parçalar ve son sayfada el yazısıyla yazılmış bir cümle. Sen de artık görüyorsun değil mi? O rüya senin de içine sızdı.